Beyazıt Bestami Hazretleri Kuddise Sırruhu bir eve misafir oldu. Adam ölmüş. Onlar da akşama doğru olunca hemen şeyi yaktılar. O zaman gaz lambaları vardı. Gaz lambasını yaktılar. Mübarek hemen çıktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. 60 sene erkek çalışır, kadın Allah'a ibadet eder. 60, 70, 100 neyse. 60 sene geliyor hadi. Sonra onlara ölüm gelince vasiyette varisleri zarara uğratırlarsa onlara ateş vacip olur. Varisine haksızlık yapmayacaksın. Anladın mı? Adam diyor ki babam diyor efendim şimdi diyor ki işte hastalanmış, bir otelimiz vardı diyor. İşte filanca ağabeyime otelin 3'te 2'sini veriyor. 3'te 1'ini de bize bölüştürüyor diyor. Bu hak mıdır diyor. Haksızlıktır. 60 sene çalıştın, kazandın. 60 sene sonra ne yaptın? He? Vasiyete yanlış işler kattın. Yapılmayacak vasiyet yaptın. O zaman ne oldu? Varislerin hakkına girdin. Beyazıt Bestami Hazretleri Kuddise Sırruhu bir eve misafir oldu. Adam ölmüş. Onlar da akşama doğru olunca hemen şeyi yaktılar. O zaman gaz lambaları vardı. Gaz lambasını yaktılar. Mübarek hemen çıktı. Dediler Efendi Hazretleri niye teşrif buyurdunuz da hemen gidiyorsunuz? Daha kalsaydınız sohbetinizde şeref yab olaydık. Dedi ki o dedi gaz lambasının yağı var ya dedi, o varislerin hakkıdır. O artık ölen öldü gitti. Varislerin malı oldu. Bu sefer varislerden de burada olmayan varsa onu ben nereden bulup da helallik alacağım dedi. Onlardan izinsiz malı kullanılıyor şu anda dedi. Bak sen öldüğün an mal kaldı. Anladın mı? Varislere orada mübarek çıktı oradan gitti yani. Niye ki varislerin hakkı diye durmadı orada. Onun için cemaat-i Müslümin vasiyet nedir? Müstehaptır. Mesela kişi namaz ve oruç gibi fidyeleri için de vasiyet etmelidir. Şöyle ki her bir farz namazı için yarım ölçek buğday. Ne yapacak? Yarım ölçek buğday vasiyet edecek. Onun için mesela ne vardır? Temlik dediğimiz işte iskat vardır. İskatı hesaplanır. Kefaretleri hesaplanır. Namazı, orucu hesaplanır. Bunlar ne olur? İskat yapılır. Yani ondan düşürülür. Ne ile? Temlik ile. Mülk sahibi etmek suretiyle. Temlik caiz midir? Caizdir. Mülk edindirme kişinin vefatından sonra namaz, orucu ne yapar? Her vakit namaza yarım ölçek buğday hesaplanır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.